Merhabalar arkadaşlar, benim adım Matthew Brett ve bu videoda bas gitar serime devam ediyorum. Bu videoda konuşacağımız konu şu olacak. Bazı altyapılar üzerinde belli bir bas riffi, bas line çalarken onu nasıl güzelleştirebiliriz? Ona en küçük hareketlerle, süslemelerle bile nasıl daha çok renk ekleyebiliriz? Birkaç örnekle göstereceğim. Öncelikle gerçekten çok basit bir um, bass line'ımız var burada. Sadece Burada sadece mi'den re'ye geçiyoruz, o kadar. Yani la telinde yedinci perde ve beşinci perde arasında geçiyoruz. Şimdi birçok durumda basçı olarak gerçekten en minimal şeyin çalınması bizden bekleniyor ve bu yanlış bir şey değil. Basçı olarak hatırlamamız gerekiyor ki bizim görevimiz ritmik olarak şarkının kemik kısmının bir parçası olmak, ama bazen süsleme içinde yer olabiliyor ve o durumlarda yapabileceğiniz çok küçük hareketlerle gerçekten her şeyi çok daha güzel bir hale getirebilirsiniz. İlk yapabileceğiniz şey, bazı notalar arasında geçiş yaparken ara notalar kullanabilirsiniz. Şimdi buna değinirken aslında mantıken kromatik gamından bahsetmem gerekir. Ama o kadar da önemli değil aslında. Çünkü kulakla bunun uyumlu olup olmadığını da anlayabilirsiniz. Ama yine de size biraz bahsedeyim. Kromatik gamı şu demek. Mesela şu an mi kromatik gamını yaptım ama aslında tüm kromatik gamlar aynı. Çünkü şu demek tüm notalar. Herhangi bir um, sıralama ya da düzeni olmadan tüm notaları çaldığımızda kromatik notalar çalmış oluyoruz. Ve ara notalar çaldığımızda da kromatik gamına geçmiş oluyoruz. Mesela bu bas riffimizde ikisinin arasındaki notayı eklemeyi deneyebiliriz. Ya da başka bir nota eklemeyi deneyebiliriz. Herhangi bir nota olabilir. Siz de deneyin, farklı notalar deneyin ve nelerin uyumlu olduğuna bakın. Şimdi sallayacağım bir tane. Gerçekten düşüncesizce yapacağım.
Şimdi gördüğünüz gibi sadece bas olarak çaldığım için uyumsuz değil. Ama her zaman şunun farkında olmamız gerekli. Altyapının bir gamı var, bir anahtarı var. O anahtara uyumlu olup olmadığımızı duyarak düşünmemiz gerekiyor. Kromatik gamı ile ilgili böyle bir detay var. Gerçekten de dinleyip çaldığınız nota uyumlu mu değil mi ona bakmanız gerekiyor. Ama burada bir sır var, o da şudur. Kromatik notalara sadece dokunup geçerseniz gerçekten çok tehlikeli bir şey olmayacaktır. Çünkü üzerinde durduğumuz notalar sağlıklı ve gamın içerisinde gerçekten oturan, akorlara uyan notalar oluyor. Ve o geçiş notaları sadece küçük anlık verdiğimiz bir renk gibi oluyor. Bu durumda gerçekten üzerlerinde uzun süre durmadığımız sürece güvendeyiz. Şimdi çaldığımız bas rifflerini güzelleştirmenin ikinci bir yolu oktav kullanmak. Normal şekliyle böyle oluyor. Oktavla bu oktav kullanma tekniği kromatik notalar gibi çok güvenli bir teknik. Çünkü zaten ana bas notalarımız, akorun bas notası neyse onu takip ediyoruz. Bas gitarda yapılması gereken en basit şey budur. Ve oktavımız zaten aynı nota olmuş oluyor. O yüzden diyelim ki mi akoru çalıyor. Siz bir tane daha mi eklerseniz herhangi bir armonide değişim yaratmayacaksınız. Aynısı başka akorlar ve notalar için de geçerli. Yani akorları takip ettiğiniz sürece oktavları rahatlıkla kullanabilirsiniz. İstediğiniz gibi ritmik kombinasyonlar yaratmak için de kullanabilirsiniz. Yani şunu çalmaktansa bunu çalabilirsiniz. Ve gerçekten çok basit bir hamleyle biraz süsleme ekleme şansımız olmuş oluyor. Şimdi diyelim ki bu kromatik düşüncesini ve oktavı karıştırmayı denesek nasıl bir şey çıkar ortaya? Gördüğünüz gibi iki tekniği bir arada kullanarak da biraz farklı kombinasyonlar deneme şansımız var. Şimdi üçüncü bir tekniğe bakalım. O da şu şekilde olacak. Çaldığımız gamı biliyorsak, yani çok yeniyseniz basa ve sadece akorları takip edebiliyorsanız belki bunu yapmak biraz zor olabilir. Ama daha ileri seviyeye geldiyseniz ve artık bazı majör, minör ya da pentatonik gamlarını biliyorsanız bas riffini çalarken aynı zamanda bazı melodik notalar eklemeyi deneyebilirsiniz. Örnek vereceğim.
Yani burada yaptığım şey sadece aslında daha ince bir telden bazı harmonik notalar eklemek. İşin içine bazı farklı melodiler katarak yaptığımız şeyi ilginçleştirmek. Şimdi bunu nasıl yapabileceğinizi özellikle bilebilmeniz için hangi gamda olduğunuzu bilmeniz gerekli. Mesela şu anda biz Mi minör gamındayız ve Mi minör anahtarında ince telden, yani sol telinden çalabileceğim notalar şunlar. Mi minör gamını biliyorsanız gördüğünüz gibi gerçekten de istediğiniz gibi bazı melodiler de çalarak bir yandan bası verip bir yandan melodiler çalabilirsiniz. Ama bu konuda gerçekten dikkat etmemiz gerekli. Çünkü bas gitar serimde yaptığım ilk videolardan bir tanesi bas gitaristin görevi nedir videosuydu. Çünkü gerçekten çok önemli bir konu. O konuda şöyle bir nokta var. Siz dünyadaki en hızlı çalan, en şovmen basçı olabilirsiniz ama sizin içinde bulunduğunuz grup sizden sadece bas notalarını ritmik olarak kickle beraber çalmanızı bekliyorlarsa ve siz her notanın arasına solo atıyorsanız siz o işten kovulacaksınız. Çünkü istedikleri şey bu değil. Tamamdır arkadaşlar, umarım bu küçük teknikler işlevsel olmuştur sizin için. Bas gitar çalarken bu basit süsleri kullanmayı deneyin. Çaldığınız bazı riffler ve bas line'lara bazı kromatik notalar ekleyin. Oktavları kullanmayı deneyin. Bu küçük hamlelere alıştıktan sonra da belki de um, melodik eklentiler yapmayı da deneyebilirsiniz. Tamam, o zaman bu video için bu kadar olacak arkadaşlar. Umarım sizler için işlevsel olabilmiştir. Bundan sonra çıkaracağım videoları görmek istiyorsanız lütfen kanala abone olun ve aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Şimdilik görüşürüz diyorum.